Yapamayacağım ki.
<laughs> Kapının orada yaparsın.
Bir daha
<laughs>
her neyse ya. Sana bir hikaye anlatacağım aga. Tamam mı? Dün ne oldu biliyor musun diye girmeyeceğim.
Ha, gel.
Her neyse. Şimdi gaz teli koptu ya. Ben İnallardan aga çıktım. Tamam ama gaza asıla asıla gidiyorum aga.
İnallara niye gittin sen?
Ya oğlum şey... Yani Forza...
Gaz teli koptu diye mi?
Hayır, Forza 250 kullanıyorum ya ben.
Ha?
Onun gaz teli elimde kaldı ya geçen gece. Ha onu sana anlatmadım. Anlatırım onu sonra abi.
Ha, onu. <laughs> Bu Honda Forza'nın kopuyor.
Sonra her neyse. Evet ya, çok değişik kronik arızalar var ama ben memnunum tabii ki bu arada.
Ha. <laughs> Herkes öyle diyor. Kronik sorunu çok ama memnunum. <laughs>
Var ama memnunum. Her neyse dur şunu anlatamadım ya. Ben trafik memurları beni niye çevirmiyor, niye çevirmiyor diye sana da söylenmiştim ya.
Ha?
Aga benim önüme atladı. Tam Görüklü girişinde.
Oo.
Memur amcam dedi ki dur. Sonra TC kimlik numarası söylettirdi bana. Aslında dedi ki durdurma sebebim dedi motoru incelemem dedi. <laughs> Motoru incelemeye başladı. Meğersem alacakmış.
Oo.
Diyor ki ne sıkıntıları var bilmem ne filan.
Ha.
Ben hepsini anlattım.
<laughs>
Sonra dedim ki ama dedim çok memnunum. <laughs> Nasıl dedim bütün her şeyi anlattın dedi ama dedim çok memnunum. Dedim gazete dedim yeni koptu dedim. Direksiyon gidon dedim sallanıyor. Dedim herhangi dedim garip garip sesler geliyor. Çantadan geliyor, önden geliyor filan. Sonra hani o da böyle bayağı bir baktı. Hatta koltuk selesine filan baktı. Oturdu etti filan. Öyle bir hikayeydi yani. Ve ilk defa
Gaz teli nasıl koptu oğlum? Ben onu anlamadım.
aga hiçbir şey yok lan. Çalıştırdım motoru. Tam burada çay içiyoruz. Çalıştırdım motoru. Gaz teli böyle pıt elimde kaldı. Çalıştırdığım gibi. Dedim ne oldu?
Aa.
Meğersem bunlar da oluyormuş ama bir de şöyle bir şey var. 1000 kilometreye kadar garanti kapsamına giriyormuş. Benim motor 5300 falan oldu ya. Ondan dolayı garanti kapsamı dışında kalmış. Ama öyleymiş galiba.
Nasıl oluyor canım, öyle şey mi olur?
Ama sağ olsun oradaki hanımefendi çok ilgilendi benimle. Yani şu an aslında bu çok ucuz bir şeymiş. Yani 200-300 liralık bir şeymiş. Ama ben ne yaptım? Gecenin bir ilk öyle bir şey yapmışım zaten bu arada. Gece aradık biz Honda servisi. Yani öyle acil servis falan yok ama çekici gönderebiliyorlarmış. Normalde çekici hani yakın bir yere gönderecekti beni ama ben İnallara gitmek istedim ya, 2800 lira yazmış birader.
Oo.
Ya buradan Görükle'ye 2000 İnallar 2800 TL birader.
İnal İnallara. E, bunu
Sırf o yüzden uğraştım dedi kız. Yoksa dedi İnallar karşıladı ya.
bunu İnallar mı karşıladı, sen mi karşıladın?
Garanti kapsamını aldı işte.
Ha.
Normalde 1000 kilometreye kadar.
Ne alakası var 1000 kilometreye kadar?
Öyleymiş. Ben de bilmiyordum. Ben de bilseydim zaten dedim ama kendi imkanlarım orada yaptırıyorum ya.
E sen bakımlarını orada yaptırıyorsun.
Orada yaptırıyorum. Ama şey işte normalde onun şeymiş. Hani öyle
Hayır oğlum ya, saçmalama. Yani motor bütün hani lastik Veyahut da işte hani sürekli kullanılan ne bileyim belki akü bile aslında garanti kapsamı içerisindedir ama hani mesela ekstra bir ışıklandırma bir şey falan takmadıysan o da garanti kapsamında gerçi. Motosikleteci bütün olarak garanti kapsamında.
Ya aslında en az böyle yani
Ha, lastiğine çivi batar bilmem ne eyvallah da gaz teli kopmuş diyorsun oğlum.
ha, şey, aslında bu aşınıyormuş kanka bu.
Nasıl 1000 kilometre bak.
Oluyormuş yani. Nadir öyle gelmiş. Ama ne bileyim öyle bir şey dediler ama sağ olsun en azından 2800 lira hani yol ücreti vermedim.
Abi böyle yani senin motor şu anda garanti kapsamında değil mi yani?
Ya, ha, garanti kapsamında ama bu gaz teli normalde 1000 kilometreye kadarmış kanka. 1000 kilometreden sonra
Bu parçanın şeyi mi 1000 kilometreye kadarmış garantisi?
aynen öyle bu. Sadece bu parçanın. Bu hani gaz teli kopma hikayesi 1000 kilometreye kadar.
Allah Allah lan öyle saçma şey mi olur ya?
Anladın mı? Öyleymiş yani.
Yok oğlum seni koparmaya çalışmışlardır. Para almadılar değil mi?
Almadılar canım. Bu normalde ucuz bir şey zaten ya bu.
İyi bari. Seni aga ütülemeye çalışmışlar. Vallahi
Senin interkomun yok mu?
aga benim şarj da burada.
Gidelim o zaman alalım.
Tamam. Abi ne Forza'ymış arkadaş ya. Bitmedi kroniği. Gaz teli kopmak nedir? Hadi kopar da <laughs> 1000 kilometre garanti süresinin olması ne saçma bir şeymiş. X-Max'in gözünü seveyim. <laughs> Yani ben şunu da anlamadım. Abi bu kadar kronik sorunu var. Ya Honda'ya yakışmayacak şekilde ama alan herkes memnun. Çok memnun. Hatta X-Max'ten daha daha iyi, çok iyi falan. <laughs> İşte iki gömlek üstün falan <laughs> diyenler bile var. Güler misin, ağlar mısın abi? <laughs>